Yani bunu yapan Sayın Bahçeli olduğu zaman düşünmek gerekiyor. Çünkü hem Cumhur İttifakı'nın ana ortağı hem de aslında baktığınız zaman Türkiye'de hem yargı bürokrasisine egemen olan bir partinin lideri, hem güvenlik bürokrasisine egemen. Yani devlete şu anda egemen olan, devlet tanımına egemen olan bir partinin genel başkanı. Sayın Bahçeli'nin böylesine kırılma dönemlerini hissettiği zaman çıkışları var. Yani M H P liderliğinden bu yana hem gerek onun ünlüdür erken seçim çıkışları ya da Sayın Ahmet Türk'e yönelik cezaevindeykenki çıkışı, buna benzer şeyler, çıkışları var. Böyle bir ortamda benim açımdan, yani Cumhur İttifakı'nı yıllardır takip eden bir insan olarak ya da M H P'nin ülkenin gündeminde neler yapabileceği, kırılma anlarında hangi tavrı gösterebileceği, gösterebileceği izleyen bir insan olarak e, anlamlı buluyorum. E, söyleyen Devlet Bahçeli, söyleyen e, bugün e, devletin bütün kılcal damarlarına hükmeden e, bir lider olduğu açısından bana şeyi yansıttı. Yani çözüm süreci başlarken e, çözüm sürecinin niçin ve neden başladığını ana sorusu Arap Baharı'nın tersine dönmesiydi. E, Dünya Arap Baharı'nı terk etti başta A B D olmak üzere Batı, IŞİD'in varlığından ötürü. on iki Eylül iki bin on ikide A B D Büyükelçisi'nin Libya'da öldürülmesiyle başlayan o kırılma tersine döndü. Türkiye bu kırılmanın kendi içine yansımaması adına çözüm sürecini başlattı. Tıpkı şimdi de yani işte özellikle İsrail, İran'a yönelik gerilim, vekalet savaşlarının artık ortadan kalkması, direkt devletlerin bir savaşa girme ihtimalinin fazlalaşması, bunu söylediği günde İran İsrail'e füzelerle saldırılarda bulundu. İran'a yönelik İsrail saldırıları eğer olursa, bir İran-İsrail savaşı olursa doğal olarak İran'da bir çözülmeye neden olur. İran'daki çözülmenin Türkiye'de bir kırılma yaratmaması adına Devlet Bahçeli'nin bu adımı atma ihtimali yüksek. Bunun böyle olup olmadığını çok uzak olmayan bir zamanda öğreniriz hep beraber. Ama bunun işareti gibi duruyor. Yani muhtemeldir bu. Tabii o dönemde yani kan gövdeyi götürüyor. Kimse bir çözüm sürecinin olacağını tahmin etmiyor. P K K üçüncü aşama dediği E, savaşı tırmandırma stratejisini hayata geçirmek üzere Şubat ayında onu geçirmeye çalışacak. Böyle bir pozisyon almış. E, ve yani bir barıştan bahsetmek e, delilik olarak algılanıyordu. Çünkü hiçbir veri yok ortada. Böyle bir barış olabileceğini, bir çözüm süreci olabileceğinin verisi yok. Ama oldu, nedeni oydu. Yani Arap Baharı'nın kırılmasının Türkiye'ye olumsuz yansımasını engellemek. Bu e, kaygı, endişeyle Türkiye e, böyle bir süreci başlattı. E, şimdi de öyle bir kaygı endişesi var. Her ne kadar Sayın Erdoğan işte İsrail en sonunda Türkiye'de şu olur. Yani İsrail'in Türkiye'ye yönelik herhangi bir durumu olmaz. Ama İsrail'in e, İran'a yönelik bir devletler savaşı e, düzeyi eğer oluşursa, çünkü İran'da e, bir rejim değişikliğinin olma ihtimali çok yüksek. Eğer İran bu savaşa e, direkt katılırsa, ki öyle, öyle görünüyor, katılma ihtimali e, yüksek İsrail'in cevap vermesiyle. E, şu anda e, bu savaşın e, biraz ertelenme denilen pozisyonları uygulanıyor. E, nedir mesela? Bu kadar yoğun balistik füze atılmasına rağmen insan ölümü gerçekleşmedi. İsrail açısından insanların ölümü başka bir e, pozisyondur. E, siz de hatırlarsınız, şey yaparsınız. Bir askeri için binlerce Filistinliye af çıkardı. Ya takas bir asker yani. Ki bunlardan bir tanesi de Hamas lideri Şama. Ya o bile o takasta e, şey oldu. E, onu çok dramatize edebilecek e, bir devlet. E, algı kabiliyeti de yüksek bir devlet. E, bu savaşın hala iki devletin savaşına dönüşmemesinin pozisyonlarının devamı olarak görmek gerekiyor. Yani istemiyor. Yoksa İran o füzeleri yerleşim bölgelerine atabilirdi. Yerleşim bölgelerine atmış olsaydı çok sayıda İsrailli ölürdü. Ama onu seçmedi. Daha çok askeri bölgeler, Mossad'dan veya diğer havaalanı o bölgelere attı. Hala İran İsrail'le bir savaşmak istemiyor. Ama e, siz de takdir edersiniz ki e, bazı şeyler e, sizin kontrolünüz dışında gerçekleşme e, durumu yaratabilir. Savaşlar da öyledir, sosyal olaylar da öyledir. Başlar, artık engelleyemezsiniz. Böyle bir tehlike var. E, zannedersem Sayın Bahçeli bunu devlet adına e, böyle bir tehlikenin varlığını sezerekten ki e, kendisi açısından asla şeytanlaştırdığı bütün konuşmaları, şekillenmesi, mekanizması e, DEM Parti aleyhine olan bir lider bunu sanki hiçbir şey olmamış gibi e, ve kullandığı cümlelerde çok özene bezene kullan. İşte biz dünyada barış isterken kendi içerimiz, içimizde Barışı nasıl istemeyelim? Bu çok yani e, önceden çok düşünülmüş, e, tartılmış noktası ve virgülüyle hesaplanmış cümleler e, bahsettiği şey. Yani e, şimdi DEM Parti bir siyasal parti, yani barış kelimesini iki siyasal partinin e, arasında kullandığın zaman bunun arka planı var yani. Herkes biliyor ki DEM Parti eşittir Kürt meselesi, e, Kürt meselesi eşittir çatışma. E, barışı sen çatışmayı sonlandırma olarak ancak kullanırsın. Yani iki parti ne barış kelimesini ne diye e, yani kullanırsın? Böyle bir durum. E, öyle olduğunu düşünüyorum. E, ama erken hala yani e, bütünüyle böyle midir diye e, bunu bir, yakın zamanda göreceğiz. Yani çünkü şekillenme de bize yakın zamanda neler olup bittiğini gösterecek. Yani e, özellikle İsrail'in İran'a e, vereceği cevaptan sonra e, bu konuşmanın e, değerinin ne olduğunu hep beraber tartacağız. Yani BALIKÇI tanımı Yıldıray Oğur, BALIKÇI adını o koydu. Biz e, işte görüşmeleri, bu barış görüşmelerini bir balık restoranında, balıkçı, yani balık satan bir restoranda orada şey yapıyorduk. Ee, çok böyle şey bir, bir ters bir yerdi yani. Ee, hatta Yıldıray Oğur onun hikayesini de yazmıştı hakikaten. Yani ulaşımın olmadığı, özel olarak gitmeseniz e, çok rahat sapa, ilginç bir yerdir. E, zaten hemen hemen dünyadaki bütün barış görüşmeleri bir balıkçılıkla alakalı bir yerde olmuştur. Yani işte İsrail, Filistin görüşmeleri de bir balıkçı teknesinde olmuştur. Irak görüşmeleri de bir balık restoranında. Yani hep nedense öyle tesadüf olmuştur. Yani benimki de tesadüf, yani bilinçli seçilen bir şey değildi. BALIKÇI tanımı, ben işte barış görüşmelerinde olup bitenleri anlatırken Taraf Gazetesi'nde işte balıkçıdan haber var, işte balıkçı böyle diyor diye Yıldıray Oğur onu yayınlıyordu. Öyle ondan ötürü kaldı. E, diğer şey e, doğal olarak yani e, benim kendi elbette bu şeyde benim kendi düşüncelerim vardı. E, şey mesela çözüm sürecinin yedi adımını ben yazdım doğru ama sen yedi adım atılacak adım e, onlara işte bir Mayıs'ta sil, silahların bırakılması, çıkışı buna benzer yani.
Ne adını? Yedi adım.
O şeyin bir bölümüne uydular, bir bölümüne uymadılar. Ama sizin yazmanız eğer muhataplarınız yoksa bir anlam ifade etmiyor. Yani elbette e, uygun görüldüğü için e, e, karşı taraftan. E, çünkü arabuluculuğun özeli, özü budur. Yani e, Muhakkak bir taraf e, sizin söylediklerinize değer verir, e, anlamlı bulur. E, onun için de arabulucu olursunuz. E, genelde de arabulucuları en fazla güçlü olan kesim e, değerlendirir, E, değer verir, anlamlandırır ki e, güçsüz olan da e, bunun ciddiyetini e, bilsin anlamda. E, böyle e, oldu. Benim kendi fikirlerim, kendi düşüncelerim ama e, başkalarının da onayladığı, uygun gördüğü kendilerine gördüğü e, şeyler, yani düşüncelerin toplamıydı. Bir devlet aklına dönüşen düşünceler oldu. Öyle olmasaydı zaten e, yani işte ne İmralı görüşmeleri olurdu ne de e, çözüm süreci olurdu. Yani kabul görülmeseydi kendi kendine yazan, kendi kendine açıklama yapan bir insana e, dönüşürdük. Adın arabulucu da olmazdı, balıkçı da olmazdı. E doğal olarak ta uzun zamandan beri, bin dokuz yüz doksan altıdan beri ben arabulucu. Daha Öcalan Şam'dayken devletle P Y K arasında arabulucu. Tabii tabii ki uzun yıllar. Tabii ki. E bağımsız. Benim yani ne P Y K ile bir ilişkim var ne devletle. Hayır hayır. Zaten bir ilişkin olsa yürütemezsin. Yani arabulucu olamazsın. Arabulucudan özelliği e, taraflarla da e, taraflarla kendi arasında bir mesafe olmasıdır. E, ya bir düşünce zenginliğine sahip olmasıdır ya da büyük bir kitleyi etkileyebilme kabiliyetine sahip olmasıdır. Yani özellikleri odur ama temeli güvendir. Yani siz e, onların size söylediklerini e, öbür dünyada da sır olarak saklarsınız. Sadece bu dünyada değil. Yani özelliği budur. Güvenle oluşan şeylerdir. Her iki taraftan da tabii ki tabii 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 olmaz olur mu?
Tepki gö- tepki gösteren oldu mu?
Ya zaten yani tepki gösterilmeseydi, karşı çıkılmasaydı bunlar bütünüyle gerçekleşirdi. Şu anda gerçekleşmemesinin, yarım kalmasının, ara ara dönemsel olmasının nedeni tepki gösterenlerin, şey olanların varlığıydı. Ya kimi zaman devlet içerisinde tepki geldi, kimi zaman P Y K içerisinde geldi. Ama büyük çoğunlukla P Y K içerisinden geldi yani. Tabii ki yani bu bir insani görevdir. Ee, yani çünkü nedir? Benim arabuluculuk olduğum dönemde yaklaşık olarak işte doksan altıdan iki bin on dörde kadar olan şeyde yani o binlerce insan ölmemiştir. Şimdi bundan daha insani bir şey var mı? Binlerce insan. On binlerce insan yaralanmamıştır. Yaralı hale gelmiş. Yani çünkü e, yaralanan insan sayısı e, öldürülen insan sayısından çok daha fazla. Şimdi bu kadar insanın ölmemesine neden oluyorsunuz. Bundan daha kıymetli, daha önemli bir şey olabilir mi? Yani hiçbir şey yapmasanız bile. Diğeri de ülke kaynakları e, milyarlarca dolar o ülke kaynakları boşu boşuna harcanmamıştır. Silaha gitmemiştir, işte uçağa gitmemiştir, şuna gitmemiştir. E, havadan bombalamalar, şunlar, çatışmalar olmamıştır. Şimdi siz bu kadar e, Bir, bir şeye hayır deme şansına sahip. Bundan daha insani bir şey yoktur. Yani o anlamda benim açımdan. Ha, yani siz kaybediyorsunuz, evet kaybediyorsunuz. Yani bir sürü şey kaybediyorsunuz. Ama çok şey kazanıyorsunuz, insanlığı kazanıyorsunuz. Kendinizi kazanıyorsunuz. E, hikayesi şu, e, Suriye İç Savaşı'nda e, göç sırasında e, kışın e, Twitter'ıma sabitlemiştim zaten. E, o da işte bizim hikayem böyle başladı diye bir çocuk var böyle kar altında, çamur içinde. Fotoğrafı da var orada. E, hikaye öyle başladı. Yani e, faturaları yoktu o zaman. E, insanlara giyim yardımı, e, yiyecek yardımı ona babında. Bu bir insani refleks olarak şey oldu. Yani öyle büyüyeceğini tahmin etmedim, düşünmedim bile. Sosyal medyada işte o çocuklara mont, bot gibi bunu yaparken seksen dört bin çocuğa ulaştı yani. Hiç tahmin etmedim, beklemediğim şey. Öyle o, büyük bir rakam tabii. Çok büyük rakam. O tablo, o çocuklar yalın ayak, kışın ortası, üzerlerinde hiçbir şey yok. Yani bir de canlı görüyorsun onu. O öyle başladı. Bu başlarken de içine tek tük faturaları geliyordu. Ondan sonra o yardım şeyleri azalmaya başladı. Biraz iktidarla problem yaşayınca doğal olarak iş adamları falan geri çekildiler. Yani tırlarla geliyordu. Yani mesela şöyle basit bir şey söyleyeyim. Ben Şırnak'ta bütün okuldaki öğrencileri giydirdim. Şırnak'ta istisnasız yani hepsi. O zaman zamanın vali bile işte devleti şey yap, utandırıyorsunuz yani. Ee, öyle bir açıklaması olmuştu yani çok büyük. Hatta yetmedi. Çocukları yeni elbise, anne babaları e, yırtık yani şey eski elbiseler. Öyle olunca da tablo kötü oldu. Ailelerini de giydirdik. Yani sadece çocukları değil. Öyle bir şey. Öyle imkan vardı yani o zaman. De, Sivaiki'nin sahibi e, yirmi bin çocuğa yetecek kadar bana şey gönderdi. E, giyim gönderdi yani. Başka bir insan, e, örneğin Kadir Topbaş İstanbul Belediye Başkanı'ydı. Ben uçakta indim, baktım telefon çalıyor. İlhami Bey e, nereye istiyorsan bir tır bot, bot göndereyim. Beşir ilçesindeki bütün okullara. E, zaten o kadar öğrenci bile yoktu. bin beş yüz oraya. E, Diyarbakır'a e, Fenerbahçeli bir futbolcu. Adını unuttum, o e, sponsor oldu. Diyarbakır'da, Bağlar'da çok eski bir okul. üç bin çocuğu o gün giy hem, hem ayakkabı hem mont verdik. üç bin bot, üç bin, toplam altı bin yani. Buna benzer büyük rakamlardı yani. Sonradan faturalar gelmeye başladı. Faturalar e, İstanbul ve Diyarbakır ağırlıklı, üçüncü Van.
E, şey, mesela ben Bağlar'da zannedersem faturasını ödemediğim ev yoktur. Yani bu Diyarbakır Bağlar'da, Bağlar özellikle yani. Hemen faturasını yani evet, yani ödemediğim ev kalmamıştır yani.
En yoksul semt.
Su, elektrik, doğalgaz buna benzer. Ee, genelde de şeyler ödüyor. Yani doktorlar, mühendisler, avukatlar, çalışanlar.
Onlar mı arıyor sizi yoksa
Tabii insanlar
Ödeme işi nasıl oluyor?
ödeme işi nasıl oluyor?
yani fatura kimi mesela sosyal medyası varsa sosyal medyada yazıyor bana.
Yazıyorsun. Ben ödeyeceğim diye.
Evet, yani sosyal medyası olmayanlar akraba, eş, dost onun aracılığıyla şey yapıyor. E ben de onu yayınlıyorum. İşte diyelim ki Diyarbakır'da böyle bir fatura var. Elektrik faturası var, su faturası var, e, ve doğalgaz faturası var. Birileri ödüyor. Kimi bazen hiç söylemiyorlar yani ki yani hayır zaten yani söylemiyor.
İsim verme.
Bazılarında bazı insanlar abi diyor ben ödüyorum. E, bazıları haber vermeden bile ödüyor. Yani şimdi öyle oldu. Yani yaklaşık bir senedir e, insanlar bana haber vermeden bile ödüyor. Ben kontrol etmesem ödenip ödenmediğini bilmeyeceğim. Kontrol bakıyorum ödenmiş. Haber de vermiyor ödeyen. Yani öyle bir şey de mütevazilik de oluştu. Ee, ama varlıklı insanlar tek tük varlıklı insanlar ödüyor. Genelde de çalışan insanlar ödüyor e, faturaları.
Zenginler daha az mı?
E tabii ki e, maalesef.
İlginç.
Evet öyle ama e, en şeyi de yani iki yer Diyarbakır ve hiç değişmedi. Yani yaklaşık yedi sekiz yıldır e, Bağlar, Diyarbakır Bağlar ve İstanbul hiç değişmedi.
Bağlar.
Hep bu ağırlıklı yani.
Bir ekip var mı size? Yani tek tek kontrol etmek, gelenleri yönlendirmek, paylaşmak falan.
Yo, ben yetiyorum yani. Ben sosyal medyayı delice kullanan bir insanım sosyal. Yani birkaç gündür hastayım, onun için kullanmıyorum. E, yetiyorum ben e, şey anlamda. E, yani başka bir işe de yaramıyorsun yani. Ya gelmişsin bu yaşa. E, yani en azından bir, bir, bir işe yarar.
Peki fatura, faturası ödemeyenlere sosyal medya üzerinden destek oluyorsunuz.
Bu hayırlı bir şey.
Ve belki binlerce insan, belki on binlerce insanın faturası ödenmiştir.
Evet. Tabii yüz bini geçti tabii.
Bunu yapıyorsunuz. Ne hissediyorsunuz? Duygularınız nelerdir?
Başka bir şeydir o. Yani çünkü ben yaşamışım.
Onu anlatın.
Yani kendi evimin elektrik ödemediğim zaman oldu. Yaşadım bunu. Yani çocukların sana bakış açısı, eşinin sana bakış açısı şeyi. Yani bir kere fatura sadece fatura değil. Siz o faturayı ödediğiniz zaman o aile kirasını ödeyebilecek. Ya da o anne eve süt, ekmek alabilecek. Faturasını ödese alamıyor. Yani bir tanesi eksik. O fatura o aileyi o ay ayakta tutuyor. Çünkü faturaları ödediği zaman diğer harcamaları yapmayacak. Problem çıkacak yani şeyde. Ee, ve şey yani e, Başka bir şeydir ya. Yani o evin içine giriyorsunuz sanki.
Yani sizde nasıl sizde nasıl bir duygu yaratıyor?
Ya diyoruz ya başka bir şey.
Vicdanen
Yani bunu bazı duyguların tarifi gerçekten olmuyor.
tarifi
Çünkü o anda sanki ışınlanmış gibi oluyorsun yani o evin içine. O evin içine huzur gelmiş. Yani huzur. Çünkü yani mesela dün işte bir Ankara'da bir faturası yani düzenli ödüyoruz. Bazı insanların var üç dört yıldır ödüyoruz yani. Çalışması yok, yapamıyor, yetmiyor aldığı ücret. Çocuk yani e, çocuğu sünnet edecek, fatura mı ödeyecek? Faturayı ödese çocuğu sünnet edemeyecek. Yani şimdi yani tanığıyım bunu.
diyenler var. Tanı, tanı.
Yani şimdi düşün. Böyle bir şeyle karşı karşıyasınız yani. <laughs> Ya. Evet.
Bu sizi mutlu ediyor tabii ki çok.
E, mutlu etmemesi mümkün değil ki.
Peki Mümkün.
Bu güç de veriyor. Yani inanılmaz güç veriyor. O zaman kendini soyutlayamıyorsun. Tabii doğal olarak. Yani şimdi fatura eskiden yüz liralık, elli liralık, e, bilemedin. Yani üç yüz liralık gelince sorguluyor ya niye siz bu kadar çok harcadınız diye. Anladın mı? E şimdi öyle değil yani. bin liralık geliyor yani faturalar şeyi çok fazlalaştı miktarı. Diyelim ki ben eskiden işte e, günde on on bin liralık, on beş bin lira fatura öderken e, şimdi o fatura, aynı faturalar otuz bin liraya olmuş oluyor.
Şimdi
Yani hem daha fazla aile olumsuz etkileniyor. Çünkü faturanın miktarı, tutarı fazla. E, o.
sayı da çoğaldı mı?
E, tabii ki. E, şimdi şöyle de yap, oldu. E, çok sayıda insan e, o, otomatik ödemeye aldı bir sürü aileleri. Mesela diyor ki abi bu aile bir sene ben ödeyeceğim onların faturalarını. Yani öyle çok olmaya başladı e, şey olarak. Yani bir e, üç yüze yakındı. Sonra düştü düştü zannedersem e, yüzden aşağı düşmüştür şimdi. Yani çünkü e, yardımcı olanların da hayatı zorlaştı. Mesela bir tane bari örnek vereyim. Birisi vardı. Yani kaç sefer on bin, on beş bin liralık ki o zaman çok büyük paraydı. İki yıl evvel, üç yıl evvel. Faturalar ödüyordu. Yani faturayı ben paylaştım. Toplu. Yani o, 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 o hafta kaç fatura gelmişse abi bunlar hepsi ben ödüyorum. O insanın faturalarını şimdi biz ödüyoruz.
O insan şu anda.
Faturalarını biz ödüyoruz şu anda. Tabii yani bu kadar e, zor durumda olan, yani çok ciddi anlamda yardımcı olan insanlar var.
Hmm.
Ben o, o, onları bağladık şeye, otomatik ödemeye. Yani bir sürü arkadaş, dost tanışıyorsun artık fatura öde, ödeyen insana. E, o insanları otomatik ödemeye bağladık. Böylesine dramatik insan hikayeleriyle de karşılaşıyorsun.